Esaretten devşirilmiş bir yalnızlıktır yaşadıklarımız. Muhtaç olduğumuz payanda şimdi çok ama çok uzakta. Dizginlerimizden ne kurtarır bizi? Aşk, onur, dava, hayat yahut memat. Anne rahminde şiddeti tatmış çocuklarız biz. Muhtaç olduğumuz kudret şimdi çok ama çok uzakta. Üzerimizdeki libaslar seksen yıllık bir ömre mahkum. Üzeri benek benek örtüyle kaplı. Umursamazdır nefes alırken. Ta ki alem tüm kapıları kapatıncaya dek. Şimdi hangi müzik, hangi sağda susturabilir? Hangi tüfek yaralayabilir uçurumlara yemin ederken beni? Bulutlar bile simasına dargın, güneş nispet ediyor. Rüzgar alçakça savuruyor yorgun düşenleri. Sebepsiz yaratılan varlığa adeta kin kusuyor. Kucağına düşürdüğü çocuğu sıkıştırmışçasına ağıtlar yakıyor dünya. Hani benim metin arkadaşım? Hani neredesin söyle. İçeriden ve dışarıdan yağmalanan ruhum çıplak kalmışken böyle. Söyle hadi, benim hüzünlü kalbim. Kuzeyden ve güneyden ihlal edilirken beldelerin oturup düşlere sövmenin nedenini söyle. Sana sahip olmuş zamanın çocukları zaruriyetten men edilmiş tanrıların müdafası altındalar. Ellerinde dudaktan yapılma bir mücevher. Tüm inanan aşıklara takdim ediliyor. Hadi diyor gözleri kararan şehvete. Tak boynuna, boynunda bir yıldız kayacak beline ve toprağa. Şahit kılınanlar ise kalemim ile alçaklığımdır. Tüm olanın hesabı saate yüklenmiş ağır aksak yönelirken, evet alçak kalemimle satırları kirletiyorum. Ben esaretten devşirilmiş yalnızlığım. Ben alçak ve esirim kalemi kirletirken.